Yapılmalı. Nereden nereye gelindiği görülmeli. Şimdi e, bu tip balkonları yapmak vesaire falan çok arzu edilen şeyler değil. Bunun nedenlerinden bir tanesi artık demirci ustalarının bulunmaması. Onu söyleyeyim. Nedenlerden bir tanesi bu. E, tabii daha özgün bir takım materyaller çıktı artık. İşte camlar var, şunlar var, bunlar var vesaire falan gibi. Daha farklı malzemeler var. E, demirin pahalanması da bir takım şeylere yol açıyor. Tabii zor bir iş. Bunların hepsi elle yapılan işler. Artık kimse bunlarla uğraşmak istemiyor. Daha pratik, daha az emek harcayarak, daha az yorularak bir şeyler yaratmak istiyorlar. O yüzden de yakın gelecekte dediğiniz gibi bunlar kalmayacak. Ama mutlaka ki nereden nereye geldiğimizi ortaya koymak için mutlaka dijitalleştirilmeli.